Kritik bölge, kritik değer ve test istatistiği. Bu videomuzda hipotez testi konusundaki 3 temel kavramımız olan kritik bölge, kritik değer ve test istatistiğini inceleyeceğiz. Öncelikle kritik bölgeyle başlayalım. Bundan önceki videomuz olan anlamlılık düzeyi konusu içinde de kritik bölge kavramıyla tanışmıştık. Burada üzerine bazı şeyler söylemeye devam edeceğiz. Kritik bölge, anlamlılık düzeyinin belirlenmesiyle veya soruda verilmesiyle ortaya çıkar. Eğer ki biz bir araştırma yapıyorsak anlam düzeyini biz belirleriz. Ama bir soru çözüyorsak soruda zaten anlamlılık düzeyi verildiği için kritik bölge otomatikman ortaya çıkmıştır. Kritik bölge anlamlılık düzeyinden elde edilir. Düzeyinden, yani alfa elde edilir. 3 çeşidi vardır. Bunların çizimini bir önceki videomuzda yapmıştık. Burada da yapacağım şimdi. 3 çeşidi vardır. Ve en kritik olan noktası geliyor. Kritik bölge, bunun İngilizcesi critical region. En yaygın olarak kaynaklarda aslında rejection region diye geçer. Red bölgesidir. Red bölgesi. Yani kritik bölge diye de söylenebilir. Red bölgesi diye de söylenebilir. İngilizcesi de rejection region. Bu bizim için H0 hipotezinin reddedildiği bölgedir. Nasıl reddedeceğiz ama? Onu konuşacağız. O noktada da işte kritik değer ve test istatistiği ortaya kendisini çıkartacak ve onlarla birleşerek hipotez testini, hipotez testi demeyelim, hipotezin doğru veya yanlış olup olmadığı hipotezin hakkında bazı hükümlerde bulunacağız. H0 hipotezinin reddedildiği bölgedir. Birisi bize kritik bölge nedir veya critical region nedir diye sorduğunda söyleyeceğimiz şey H0'ın hipotezinin reddedildiği bölgedir. Dahası anlam düzeyi neyse oradan elde edilir. 3 çeşidi vardır. 3 çeşidi vardır. Anlam düzeyi en çok kullanılan üzerinden gidelim. 0.05 olsun. Yani %5.
Birinci çeşidi hipotez testinin kuruluşundan farklılıklar gösterir kritik bölge. Mutlaka sorularda hipotezi yazdıktan sonra, hipotezi oluşturduktan sonra kritik bölgeyi çizmeliyiz. Ardından kritik değeri hesaplamalıyız. Hesaplamalı demeyelim de ona bulmalıyız. Ardından test istatistiğini hesaplamalıyız. Bu ikisini karşılaştırarak işte hipotez doğru mu yanlış mı ona karar vereceğiz. Bundan sonra artık yavaş yavaş hipotezleri kurup hipotez testi sorularını çözmeye başlayacağız. Orada hipotezin çözümündeki adımları konuşacağız. Her bir adımda da buraya kadar konuştuğumuz bu temel kavramların tek tek oluşturulmasıyla soru çözülecek zaten. H0 bakalım buraya mü üzerinden bir hipotez kurayım. Yani ortalama mü 10. Hipotezler mutlaka ve mutlaka popülasyon istatistikleri üzerinden kurulur. Burada asla ve asla örneklem istatistikleriyle bir hipotezin kurulamayacağını bilmeniz lazım. Biz popülasyon üzerine bir hipotezi kontrol ederiz. Mü 10, mü küçük 10 olsun. Bu durumda bizim için kritik bölge sol parçada olacaktır. Bunlar tek taraflı olan hipotezler. Tek kuyruklu da diyebiliriz. İngilizce'de one tail deniyor. Burası bizim için anlam düzeyinden elde edilmiş değerdir. Tam bunun altında kalan alan 0.05 eder. Bu birinci çeşididir. İkinci çeşit, bunun sol tarafta olacağını buranın küçük olmasından anlıyorum. Orası büyük olduğunda da sağ tarafta oluyor. Hipotezi kurur kurmaz hemen bunu çizip kritik bölgenin nerede olduğunu belirlemeli. Ardından da şu noktaya geleceğiz. Kritik değer. Bunun hesaplanması. Mü eşittir 10 H1, yani karşıt hipotezimiz mü büyük 10. Bu da tek taraflı bir hipotezdir. Bu sefer de buradadır. Burası 0.05'tir. Anlam düzeyi neyse buraya o gelecek. Bu eğer ki 0.04 olsa burası da 0.04 olacak. Ki bunun ne olduğu kritik değerin bulunmasını bize sağlayacağı için çok önemlidir. 0.05. Bundan sonra ilerleyen videolarda kritik değeri bulma kısmına geleceğiz. Şu an bulma kısmında değiliz, ne olduğu kısmındayız. Üçüncü çeşit, H0 çift taraflı hipotezler. Mü eşittir 10, H1 mü eşit değil 10. Bu durumda çift taraflı kritik bölge ortaya çıkar. Burası alfa bölü 2, burası da alfa bölü 2'dir. Biz alfayı ne olarak, ben burada örnek olarak verdim bunu 0,05. Burası onun yarısı olan 0,25, 0,25, 0,025. İşte buralar H0 hipotezinin reddedildiği bölgelerdir. Ama nasıl? İşte bu noktada şimdi ikinci kavramımız olan kritik değere geçiyoruz. Kritik değer. Buradaki kritik değer tam olarak şuradaki değerimiz olacak. Şimdi kritik değer burada burası olacak. Bu durumda ise burası ve burası iki tane kritik değerimiz olacak. Kritik değer hipotez testinde red bölgesini, yani H0'ın reddedildiği bu kritik bölgeyi, red bölgesini kabul bölgesinden, şu bölgeye kabul bölgesi diyebiliriz. Bu kabul bölgesi demek çok doğru değil. İleride bunu bir konuşacağız. Yani H0'ın kabul edildiği değil de H0'ın reddedilemediği bölge demek daha doğru da şimdi burada ben kabul bölgesi diyerek yazacağım. Kabul bölgesinden ayıran değere kritik değer denir. Yani tam şuradaki değerimiz, tam şuradaki değerimiz ve şuradaki değerlerimiz kritik değerlerdir. Bunların hesaplanabilmesi için şimdi direkt şu yöntemle şu yöntemle hesaplanabilir gibi bir şey diyemeyiz. Sorularda 4 dağılım söz konusu olacak. 4 tane örneklem dağılımından birisi karşımıza gelecek bir hipotez testinde. Dağılımından biri ile hesaplanacak. O yüzden ilerleyen videolarımızda bir videomuz tamamen kritik değer hesaplama üzerine olacak. Kritik değerin ilk durum Z tablosundan hesapladığımız durum. Normal dağılıma uydu. T tablosundan Sonrasında ki kare tablosundan. Bunları güven aralığı konusunda da karşılaşmıştık. En sonuncusu da F tablosundan hesaplayacağız. O yüzden kritik değerin hesaplanmasında, şu noktanın hesaplanmasında ezberleyip şunu yapacağız diyebileceğimiz bir şey yok. Öncelikle dördünden hangisi olduğunu tespit etmeliyiz. Hipotez testinin hangi dağılımla çözülecek? Onu tespit ettikten sonra burayı bunların tablolarından hesaplayacağız. Hesaplayacağız demeyelim, tablosundan bulunur. Eğer Z tablosundan buluyorsak buraya gider. Burası eksi taraftır. Eksi Z critical. Z critical. Burası eksi Z critical. Z critical. Nasıl hesaplayacağımıza geleceğiz. Eğer T tablosundan buluyorsak T critical, T critical, eksi T critical, T critical. Eğer ki kareden buluyorsak işte ki karenin critical'ı, F'ten buluyorsak tabi bunlar eksi taraftalar. F critical. Bu kritik değerimiz soruda hangi örneklem dağılımını kullanacağımızı belirlemenin arkasından bulabileceğimiz bir şey. Şimdi bu videoda onu şu yöntemle bulabileceğiz diye bir şey söyleyemem. O yüzden kritik değer hesaplama ile ilgili bir video gelecek. Sadece kritik değer nasıl hesaplanabilir ile ilgili bu videonun arkasından da gelebilir, daha ileride de gelebilir, bakacağız. Şimdi gelelim bu videomuzda konuşacağımız üçüncü kavrama. Test istatistiği. Şimdi onu da farklı bir renge geçelim. Test istatistiği, burada konuştuğumuz bu üç kavram hipotez testi konusunun can damarıdır. Bunlar üzerinden hipotezin reddedilip kabul edilmesi gerçekleştirilir. Test istatistiği. Test istatistiği hangi dağılım kullanılacak belirlendikten sonra bulunur. Hangi dağılımın kullanılacağı öncelikle belirlenmelidir. Zaten kritik değeri hesaplarken onu belirlemiş durumda olacağız. Belirlenmelidir. Z, T, ki kare ve F için her birinde farklı formüle sahiptir.
Bunu hipotez testinde hangi çeşitleri inceleyeceğimizle ilgili bir video gelecek. Hipotez testinin girişi kısmında. Yani orada şu çeşitte Z'yi kullanacağız, şu çeşitte T'yi kullanacağız, şu çeşitte ki kareyi kullanacağız, şu çeşitte F tablosunu kullanacağız deyip başlayacağız. Ve oralarda her birinin formülünü göreceğiz. Ve bunlar da şu şekildeki, şimdi formülünü yazmayacağım buraya. Hadi bir tanesini yazayım. Z testin ZT diye yazabiliriz bunu. Uzun uzun Z test diye de yazabiliriz. Fark etmez. T test, ki kare test. Bunlar test istatistiği. Bunların için formül olacak. F test. Bunların her biri için birer formülümüz var. Z testi için x eksi mü bölü standart sapma bölü köken formülüydü yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam da işte bunun gibi bir formüldü. İşte buradaki mü zaten burada, onu buraya getirip yazacağız. X test ettiğimiz soru içinde bir iddia bir şeyler olacak. Oradan o değerleri koyacağız ve Z test değerini hesaplayacağız. İşte hipotez testinin reddedilip reddedilmemesi bu test istatistiği red bölgesinin içine düşerse, şuralara düşerse, yani şu Z critical'dan küçük veya büyük olmasına göre hipotez H0 hipotezi reddedilir veya reddedilemez. Z test şuraya düştü diyelim. Z üzerinden ilerliyorum şu an. Mesela Z test buraya düşerse, eğer ki buradaki Z test Z critical'dan küçük olursa, bunun için ama alttakiler için değil, Z test küçük Z critical olursa H0'ı reddederiz. H0 reddedilir. Bunun anlamı nedir? H1 hipotezi kabul ediliyor. Yani ortalama ondan küçük. Öyle bir iddia vardı. O iddia doğru demek. Eğer ki Z-test istatistiği bu tarafa düşerse H0'ı reddedemeyiz. H0'ı reddedememek, H0'ı kabul ederiz diyemeyiz. Bu söylemi çıkartalım kafamızdan. İngilizce'de not to reject diyeceğiz orada. Yani kabul ederiz, accept H0 gibi şeyler söylemeyelim. H0'ı reddedemiyoruz. Onun nedenine ileride geleceğim. H0 reddedemeyiz H0'ı. O zaman da şöyle bir durum ortaya çıkar. Hipotezimiz hatalı. Dön en başa, hipotezi baştan bir daha kur, bir daha bu testi gerçekleştir ama şartları değiştirerek.
Bizim bir hipotezde hedefimiz H0'ı reddetmek. H0 reddedelim ki ortaya atılmış iddia doğru diyebilelim. H0 reddedemiyorsak o adamın ortaya attığı, kim ne söylüyorsa onun ortaya attığı iddia doğrudur diyemeyiz. Yanlıştır diyebilir miyiz? Bilemem ama doğrudur diyemeyiz. Z-test buraya düşerse buna neden red bölgesi H0 reddettiğimiz bölge olduğunu anlayın. İşte Z-test test istatistiğini hesapladıktan sonra buraya düşüp düşmemesine göre karar veriyoruz. Z-test büyük Z critical'sa bu durum için H0'ı reddederiz. Eğer hesapladığımız bu Z-test bu tarafa düşerse o zaman H0'ı reddedemiyoruz. Hipotez çürüdü, ortaya atılmış o soru içindeki hipotez çürüdü. Tekrar baştan kurulması lazım ki biz soru çözüyoruz. H0 reddedilemez deyip geçip gideceğiz. Burada ise buraya veya buraya düşerse Z test istatistiği, buraya veya buraya ikisinden birine düşerse H0'ı reddederiz. Eğer ki buraya düşerse H0'ı reddedemeyiz. İşte bu üç kavram hipotez testinin can damarıdır. Tabii ki bunların hesaplanma formüllerini bilmek, kritik değerleri tablodan hesaplayabilmek en önemli kazanmamız gereken yetenekler. Ondan sonra düşünce olarak bu durumlar gerçekleşiyor. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.